Selamünaleyküm. Çıkartalım. Bunu ben bir test ettim, o yüzden çıkardım kutusundan. Kahve falan yaptık. Bu videomuzun konusu Kiwi Türk kahve Makinesi. K C M yetmiş beş yetmiş modeli. Kutusu bu beş yüz wattlık dört fincanlık bir kahve makinesi. Türk kahvesi yapıyor. Şurada zaten şeyleri yazıyor. Yani Türk malı ama bazı şeylere hoşuma gitmedi. Onu da şimdi söyleyeceğim. Birincisi Türkiye'de yapıyorsun. Türkçe niye bu altta? Koy en başa kardeşim. El yabancılar öyle mi yapıyor? Sen de en üstte koy. Ondan sonra bakalım. B M V A Elektronik Anonim Şirketi yapmış İstanbul'da. Yani Türkiye'de üretilmiş. O yönden güzel. beş yüz wattlık. Yani şuradaki gibi T R'yi en başa koy kardeşim. Yaptığım malı her zaman şey yapacaksın. Türk malı olması iyi. altı yüz küsür lira. Fiyatı uygun. İçinde hiçbir şey çıkmıyor. Kahve makinesi, hani kahve ölçeği falan. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi çıkıyor. iki yıllık garantisi varmış. Kullanım ömrü de yedi yıl. Bunlar standart olan şeyler. Kutu bu. Cihazımız bu. Cihazın biraz işçilik olarak kalitesi düşük sanırım. Şu gördüğünüz gibi burada sensörü böyle yan, orijinali mi öyle artık bilmiyorum ama böyle yan. O ya işçilikten ya da şeyinden bilmiyorum. Ama şey olarak malzeme kalitesi kötü değil. Bunlar standart, hatta gördüğünüz gibi bunlar kahve izi. Test ettik, kahvede sıkıntı yok, normal yapıyor. Suya ne diyor? Daldırmayın. Yani su yıkarken şuralara suya daldırmayın diyor. Buranı sileceğin anda içini yıkayacaksın. Hoşuma gitmeyen yönü şu. Şöyle bir yarım metre anca kablosu var. Şunu bir metre yapın, ne olacak yani? altı yüz elli değil de yedi yüze satın. Şunu bir metre yapın. Çünkü fişe uymuyor her yerde. Ya bunu sonuçta duvara monte edip kullanmıyor millet. Bir metre olsa ne olur? Ondan sonra zaten şuralara standart hep kettle altlığı. Yalnız öyle yani kalıp kalitesi olsun, malzeme kalitesi olsun güzel. Şurası da açıp kapama butonu. Altlarda kaymasın diye yumuşak silikon ayakları var. Kiwi, Türk kahve makinesi, Turkish Coffee yazıyor işte. Cihazı suya daldırmayın diyor. Cihaz kötü değil. Yani fiyatı diğerlerinin neredeyse yarı fiyatı. Zaten aynı işi yapıyor hepsi. Koyduğunuzda Yani şu işte takıl böyle yukarı hani el alışkanlığıyla olacak artık. Şöyle direkt yukarı kaldırıp çektiğinizde pimi tam yukarı çekmiyor. Yani şu pimi tam yukarı çekmiyor. Şu yukarıda olması lazımken görüyorsunuz mu bilmiyorum. Şöyle şöyle kaldırdım, direkt buna sensörüne takılıyor. Ama alıştığınızda direkt takılmıyor yani. Onunla alakalı bir şey. Başkadan anlatılacak bir şey yok. Normal. Fiyatının malı. En azından Çin malı değil. Burada üretilmiş. En azından paramız burada kalıyor. Güzel. İşte bir kablosu hoşuma gitmedi. Bu P R C'lerden değil çünkü her şey Türkiye'de yapıldığı belli. G M S kablo sanayi. Şunu hani bir metre yapsa çok on numara olurmuş. Bir tane içine ölçü kabı, plastik kahve ölçme plastiği de koyabilirmiş. Koymamışlar. Çünkü burada yazmıyor. Demek ki yani içinde koymadılar falan filan desek yok demek ki. Hani benim fikrimce orta ya da orta üst olabilir. Fiyatına göre şöyle paslanmaz metal bir şey koymuşlar buraya. Görüntü olarak da güzel. Galiba bunun iki rengi mi var yani, bakalım. Tek renk miymiş? Aynen, renk seçeneği de yokmuş. Demek ki tek standart renk üretiyor herhalde. Fena değil. Kaymıyor, güzel. Yani tutup bin bin beş yüz lira nerede, altı yüz lira nerede, yarı fiyatına. Kahvesi de aynı yapıyor, sıkıntı yok. Kahve hani yapıp göstermeye gerek yok. Ben test ettim daha önce. Kahve hatta şöyle içinde görebilirsiniz. Kahvesini test ettik, içtik. Video uzamasın diye onu koymadım. Sıkıntı yok. Diğer makinelerle aynısını yaptı. Herhangi bir problem yok. Herkese kolay gelsin.